Merhaba arkadaşlar. Seda'nın doldurduğu ilk anketin puanlarını yazalım arkadaşlar. Birinci soru dört, ikinci soruya iki, üçüncü soruya üç puan verdi. Ardışık dört sorunun toplamı hep on olduğuna göre arkadaşlar dördüncü soru altı, dokuz, bir puan verecek. Beşinci soruya geçtiğinde bakın arkadaşlar iki, üç ve dört duracağına göre mecburen birinci soruya verdiği puanı beşinci soruya vermesi gerekir. Altıncı soruya geçtiğinde arkadaşlar birinci bakın dört, bir ve üç, o halde ikiyi vermesi gerekecek. O halde şunu söyleyebilirim. Her dörtte bir tekrarlar, yani periyodu neye eşittir derse dört olduğunu söyleyebiliriz. Seda bu anketin otuz sekizinci soruya kaç puan vermiştir? otuz sekizi dörde böldüğümüzde dokuz kere dört otuz altı, kalan iki. O halde biz ikiye bakacağız arkadaşlar. İkinci soruya verdiği cevap iki idi. Cevabımız B seçeneğidir. Başarılar.